Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mekik tatlısı tarifi vereceğim. iki adet yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Evet, şimdi elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Unumuzu azar azar ilave edelim. Çok sert bir hamur olmasın. Evet, hamurumuz toparlandı. Evet, gördüğünüz gibi çok sert bir hamur değil. Açması kolay olsun diye biraz daha yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı beze haline getirdik. Bir on dakika kadar dinlendirelim. Evet arkadaşlar, şimdi şerbetini yapacağız. dört bardak suya üç bardak şeker kullanacağım. Küçük bir dilim de limon atalım ve kaynamaya bırakalım.